Herkese selamlar, ben Muhammet Usta. P P C serimizin onuncu videosundayız. Buraya gelene kadar birçok genel P P C videolarını çekmiş olduk. Burada artık brand'e gireceğiz. Brand Store reklamları nasıl görünüyor, nasıl oluşturuyor, bunlara bakacağız beraber. Oldukça basit ama artık Amazon gerçekten bir sürü reklam türünü karmaşıklaştıran bir sisteme dönüştü. Brand'e bağlı bazı bölgeler mesela artık Sponsored Product'ta da görünmeye başladı gibi şeyler var. Ben yine sade tutarak gideceğim. Bu tür update'leri, bu tür değişikliklere hap videolarla vereceğim. Daha kısa videolarla vereceğim. O yüzden yeni güncellemeleri öyle çok da girmeden, yeni özellikleri, beta sürümleri çok da ayrı video konusu yapmadan küçük videolarla gösteriyor olacağım. Ama şu anda standart bir brand reklamı nasıl açılır onu görüyor olacaksınız. Başlıyoruz. Evet, bu videomuzda şimdi normal biliyorsunuz reklam oluşturma ekranı, Create Campaign vesaire. Sonrasında burada reklam türleri çıkıyordu. Buradayız artık. Buraya gelene kadar on videodur Sponsored Products reklamları açıyoruz. Artık Brands'in içine odaklanmanın zamanı geldi. Brands'in içinde neler var? Ads for... Bu yıl biraz abartalım dedik. Bence siz de biraz abartın ve risk alın. Birebir danışmanlıklarımızda geçerli yüzde otuz altı indirim ve çekilişle belirleyeceğimiz tam altı kişiye ücretsiz danışmanlık hediye. Ads format dediğimiz bir bölüm var. Ads format'ta üç tane format var. Reklam formatı. Burada kreatifleri seçiyorsun aslında. Video kreatifi mi kullanacaksın? Brand product kreatifi mi kullanacaksın? Birazdan göreceksiniz. Hatta birazdan oraya gireyim. Ben direkt buradan Sponsored Brands'tan Create Campaign yap. Devam ediyoruz. Geldim şöyle aşağı kaydırıyorum. Drive Page Visit yapacağım. Kampanyama isim veriyorum. Brand Brand Camp yapalım. Şöyle çok da düşünmeden bir diyelim. Geldim. Daily Budget artık burada bunlar. Daily Budget'ına yirmi dolar diyelim. Günlük budget ne kadar vermek istiyorsun? Hangi marka için? Bakın bizde burada üç tane marka olduğu için bu hesapta seçmemizi istiyor. Bu ürünün markasına vereceğim. Geldim. Amazon içi veriyorum. Veya Amazon Business'ta yapabilirim. İşte az önce bahsettiğim alan format alanı burası. Product Collection, Store Spotlight ve video olarak üç tane formatımız var. Burada ben Product Collection seçiyorum. Bakın birazdan değiştireceğim onu. Aşağı doğru geliyorum. Her birini görün istedim. Hangi ürünüm için Product Collection yapmak istiyorum? Bakın burada üç adet ürün seçebiliyorum ve daha fazlası. dört tane seçtim ama minimum üç adet ürün seçmemi istiyorum.
Bu hesaptaki ürünlerden bahsetmeyeyim en iyisi. Gıda piyasasında aynı kategoride farklı çeşitlerin olduğu bir ürün grubu. Çeşitlerinin hepsini eklemiş oldum. Burada cost per click üzerinden maksimum verebileceğin click'i soruyor sana. Her bir keyword'ün, yani her bir target'in bid'ini ayrıca veremiyorsunuz. Burada seçtiğiniz targetlerde keyword seçebilirsin, keyword ile alakalı kategori seçebilirsin vesaire. Bunlara bağımsız bid veremiyorsun. Burada o yüzden bid alanı cost per click şeklinde. Şu aim to keep average cost per click gerçekten güzel çalışıyor. Bu genellikle herkese açık gelir. Bunu kapattığında ne yapabiliyorsun? Targetlere bid verebiliyorsun. Özel bid verebiliyorsun ama benim tercihim bunun açık olup tüm şeyi Amazon'un optimize etmesini, C P C'lere göre optimize etmesini istiyorum. Max C P C, yani cost'unu maksimumunu belirliyorum. Diyorum ki maksimum bir dolar veya maksimum sıfır nokta yetmiş bir dolar. Okeyim diyorum. Bunu içeriden kampanyanın gidişatına göre zaten değiştirebiliyorum. sıfır nokta yetmiş bir verdim ama burada önerdiği de bir dolar. Gerçekten bir vereyim ki çok da öyle götürmesin beni yani. Zaman kaybettirmesin bana. Burada bu yukarıdaki bid'e adjustment, bid'e adjustment verebiliyoruz. O diğer reklamlar türlerinde gördüğünüz gibi placement verebiliyorum. Top of search neydi top of search? En üst taraf ve rest of search placement'ların geri kalanı. Top of search en top nokta. En top noktaya diyorum ki yüzde yirmi arttır abi. yüzde yirmi arttır. Ne yaptı bak? bir yirmi yaptı. Ama en top noktada gösterirse benden bir yirmi alacak. Unutma. Orası önemli. Bunların hepsini detaylı olarak anlatmıştım. O yüzden özet halinde veriyorum hatırlayın diye. Audience, kitle buraya da geldi artık. Increase bids audience. Chosen audience. Şimdi new to brand shop olarak görünüyor burada. Yani markana yeni olan müşterilerin kitlesini seçebilirsin. Bu kitleyi seçebilirsin veya senin markan eğer aylardır satışta olan, yıllardır ya da satışta olan bir markaysa kendi kendi mar- ürünlerinle, markanla etkileşime geçmiş müşteri grubunun olduğunu düşünüyorsan Clicked or Added Brands'i seçebilirsin. Bence bu üründe mesela bunu seçeceğim. Clicked or Added, çünkü biz bunu bir buçuk yıldır falan satıyoruz. Kendi kitlemiz mutlaka var. Bir kitle hacmimiz var orada. O yüzden bu gruba özel, bu kitleye özel, yani benim ürünümle daha önce etkileşim kurmuşların bulunduğu kitleye yüzde yirmi artış veriyorum. Diyorum ki bu gruba göstereceksen yüzde yirmi arttırabilirsin bidim. Özetle Türkçesi bu. Şimdi burada keyword targeting yapacağım. Product targeting yapmıyorum. Keyword targeting'de şunlar opsiyon şey olarak geliyor. Buradan kaldırabiliyorsunuz. Targeting gruba göre related keyword, yani brandinle alakalı kelimeler, keywordlerde gösteriyor senin. Yine burada landing page, your landing page'inle alakalı, yani store'unla alakalı keywordlerde yine gösteriyor. Şunu kaldırdım ama bunu bırakıyorum. Gerçi bizim brands biraz karışık.
Bunu da kaldıracağım. Çünkü çeşit çeşit ürünler var. Evet, burası aynı. Bakın hedefleme bölümü diğer kampanya türleriyle hemen hemen aynı. Çünkü yine keyword targeting var işin içinde aslında. Mesela Dubai Chocolate ya, girdi artık. Mesela bu keyword'e broad, phrase, exact verebilirim. Genellikle broad kullanıyorum bu tarafta. Yine amaca göre değişir ama. Ben burada enter list yapacağım. Önce keyword'ümü kopyalayayım şuradan. Keyword'ümü aldım. Enter list dedim. Buraya attım. Phrase, exact, bunları kapattım. Broad. Keyword'üm burada. Broad olunca ne oluyor? Bunu çıkartabiliyor, yerine başka bir şey getirebiliyor. Bu kelimeyi çıkartıp yerine başka bir şey getirebiliyor. Şu grubu komple çıkartıp sadece böyle bir keyword oluşturup burada sizi gösterebiliyor. O yüzden sapmalar olabilir. Yani ürün mantığından çıkabilir. Ne yapacağım buradan? Benim ürünüm için olmazsa olmaz keyword öbeğindeki olmazsa olmaz kelimenin başına artı koyacağım. Bu artı işareti bunu çıkartma anlamına geliyor. Olmazsa olmaz ne? Benim için şu kelime olmazsa olmaz. Bunu çıkartırsa sapıtır. Bu yine olmazsa olmaz. Yine bu olmazsa olmaz. Mesela dördüncü keyword öbeğindeki dördüncü kelimeyi çıkartabilir. Gerçekten çok da önemli değil. Bunu değiştirebilir istediği gibi. Add keywords yaptım. Bunu eklemiş oldum. Hedef keyword'üm burada. Şimdi kreatifi oluşturmaya geldi sıra. Gerçekten önemli olan bölüm burası aslında. Diğerlerinin hepsi aşina olduğunuz bu on videodur anlattığım şeylerin benzerleri. Sadece bu kampanyaya özel halleri, birkaç farklılık var. Ama bu kreatif alanını hiçbir yerde anlatmıyorum size. Kreatif dediğin şey logo, brand name, headline yani slogan, product ve imajlardan oluşuyor. Şimdi burada oluşturduğunuz görsel, headline ve kullandığınız logonun rengine kadar çok önemli. Bir logo seçelim. Add logo. Öncelikle logomuzu ekliyorum. Dikkat çekmesi gerekiyor. Müşteriyi durdurması gerekiyor. Logoyu kullanacağım uyuyorsa eğer. Logom bakın burada çıktı kocaman. Bu arada bunları, bu kreatiflere bakarken genellikle mobile'dan bakın arkadaşlar. Çünkü e-ticaretin her alanında genellikle satışların dörtte üçü mobile'dan geliyor. Yani biz sürekli bilgisayardan ürün araştırıyoruz, bilgisayardan ürün listesi hazırlıyoruz. Hep desktop modunu görüyoruz ama müşteri mobile'da. Aslında sizin bütün listeleriniz mobile'dan kontrol edilmeli, mobile uyumlu olmalı. O yüzden böyle şeylere bakarken, ön gösterimlere bakarken mutlaka mobile modunu kullanın. Önemli. Bu da diğer versiyonu. Diğer alanlarda gösterilen şey. Şimdi birinci grup böyle. Geldik, back yaptık. Logo okey. Brand name zaten bir markanız var. Onu yazıyorsunuz, o kadar. Headline. Şimdi headline önemli. Burada artık yapay zeka asistanları da kullanılıyor. Bana üç tane headline önerdi mesela. Bakıyorum. Şöyle ben çok da düşünmeden şurayı bir düzenleyeceğim. Headline'ım da hemen logomun yanında görünüyor oldu. Bu da önemli.
Can alıcı bir şey yazın oraya. E, genellikle müşterinin arama terimi üzerinden de bir şey yazmanız önemli. Yani müşteri nasıl aratıyor bu ürünü? Keyword. O arama teriminin dahil olduğu bir slogan kullanırsanız orada yine müşteriyi biraz yakalamış oluyorsunuz. Şimdi görsel, asıl kreatifin en büyük alanı. Add image dedim. Buradan yine kreatiften seçeceğim bizim stüdyodan. Şunu ekledim. Çok canlı ve güzel. Bütün ürünlerin bir arada göründüğü bir görsel ama gereklilikleri karşılamıyor. Şeyleri. Bakın buradan özelliklerini, isteklerini görebilirsiniz Amazon'un. bin iki yüze altı yüz yirmi sekiz veya daha büyük. beş megabayt or smaller, yani daha küçük beş megabayt maksimum. P N G, JPEG, bu seçtiğim görsel bunları karşılamıyor. Başka bir tane seçeceğim. Amazon'un yapay zekası videolarda çok etkili çalışıyor. Çünkü çok kısa, güzel bir slogan, headline'la giriş yapıyor. Fotoğrafları, yani görsellerinizi hareket ettiriyor yapay zeka ve gerçekçi hareket ettiriyor. Güzel oluyor. Piyasayla da çok uyumlu oluyor. Yani müşteri kaydırırken beş saniyelik, yedi saniyelik bir video görüyor ve böyle güzel bir sloganla iyi sonuçlar verebiliyor. Onun da videosunu ayrıca çekeceğim. Ürünlerim burada görünüyor. Şöyle çekebiliyorum. Buna da back dedim. Şu anda bir görsel daha ekleyebiliyorum. Bir tane daha ekleyeceğim. Şu anda iki görsel daha ekleyebiliyorum. Medium'da kaldı gücü. Biraz daha geliştirelim. Şunu ekleyelim bakalım. Aynen, bu da hoş. Tabii ki Amazon bunları optimize edecek. Yani hangisi iyi çalışıyorsa oraya ağırlık verecek. Tamam, şu anda high görünüyor. Şöyle kreatifimizi de hazırladık. Biraz yukarı çıkıyorum. Çıktım çıktım çıktım. Burada evet bu var. Bu tamam. Bu tamam. Ürünler tamam. Bu tamam. Şimdi bunu sadece submit etmek kaldı. Ben submit etmeyeceğim. Review'a gönderiyorsunuz aslında. İnceleniyor, sonra onaylanıyor. Normal reklamdan farkı o. Direkt açılmıyor yani. Şaşırmayın orada. Biraz onayda kalıyor. Birkaç saat sonra da açılıyor. Bir sıkıntı varsa değişiyor. Burada bir de video formatı var. Video formatını kullanabilirsin. Videodan nereye yönlendireceksin? Homepage'ine yönlendireceksin. Home, neyin homepage'ine yönlendireceksin? Senin store'unun, yani store'un olmadan bu video, bu reklamların hiçbirini açamıyorsun bu arada. Amazon'da store'un olması lazım. Geldin aşağı doğru, tüm ayarlar aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece kreatif değişiyor. Bakın arkadaşlar. Logo yine var. Brand name yine var. Headline yine var. Headline'ı buradan değiştirebiliyorsun. Hemen hızlıca şöyle ben çok zamanınızı almamak için marka ismi yaptım. Video ekliyorsun buraya da. Eğer videon yoksa yapay zeka yaptırabilirsin ama o başka bir videonun konusu. Buradan upload yapıp videonu ekliyorsun. Diğer kreatif alanı zaten aynı. Yani sadece az önce görsel koymuştuk. Bunun yerine video koyuyorsun. Hepsi bu kadar. Şimdi bu videodan bu kadar. Şöyle bakayım, anlatmadığım bir şey bu alanda kalmadı. Bir sonraki videomuzda display reklamlar nasıl olmalı onu göstereceğim. O da artık kreatiflerle alakalı. Display reklamlarında görüşürüz. Ben Muhammet Usta. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.